Şoförlüğü olan klasiyer aranıyor. Var mı efendim aranızda şoförlüğü olan klasiyer? Beyefendi siz hem şoförümsü biraz klasiyer bir ifadeniz var. <coughs> Hayır beyefendi gerçekten klasiyer bir hava yok mu? Ne demek efendim klasiyer?
Klasik.
Kravatlı beyefendiye soralım. Sizde de bir klasiyer hava var yani.
Evet.
Klas.
Evet.
Ama şoförlük de var herhalde.
Birazcık.
Birazcık. Nedir efendim klasiyer siz bilirsiniz.
Efendim adı üzerinde klasik.
Efendim?
Klasik adı üzerinde.
Klasik giyime klasiyer deniliyor.
Evet. Evet. Evet.
Şekerim kocan ne klasiyer diye. Peki. Hey yo. Bakınız bu çok hoş. Bunu özenle seçtik, sizlere getirdik. Dikkat. Bir Çin harikası daha. Ne acaba? Okuyorum. Manyetik akupunktur fırçası. Çinli biyomanteoloji uzmanı Guo Lien tarafından keşif edilen bu fırça, dikkat, saçı korur, çıkartır, güzellik feyzini sağlar, beyni etkiler, hem de verir huzur hoş çağlar, kulağı iğneler, dürter, tenden kaldırır dağlar, övmeye değer maldan nasip almayan ağlar. Bunu da efendim Doktor Uygur Hebibi yazmış. Efendim hani bir deyim vardır. Akıllara durgunluk veren derler. Bizde pek kullanılır memleketimizde. Biz böyle şaşırtıcı bir olay görünce bir durgunlaşırız. Gerçekten akıllara durgunluk veriyor. Devam ediyor aslında. Devamı da komik de artık okumayayım onu da. Yok okuyayım. Şirketimizde ayrıca dikkat manyetik sigara aygıtı, manyetik masaj aletleri, manyetik sağlık tolan, manyetik temizlik aleti, manyetik akupunktur malzemeleri, manyetik içecek şişesi, manyetik yastık, manyetik hediyelik eşyalar da bulunur. Ya şu ilanla bir telefon bağlantımız...
Adresi var mı diyor bak Ekrem Bey.
Multimanyetik yani.
Kim Ekrem Bey? Beyefendi Ekrem mi? Hoş geldiniz efendim. Vallahi size tavsiye ederim. Saçı korur, çıkartır, güzellik feyzini sağlar. Ya. <laughs> Efendim bir diğer küçük tefek ilanımız. Dikkat. İmalatçılara duyurulur. İthal cırt gelmiştir.
Fakat bakınız markaya dikkat. Hemen altında marka var. Görelim çocuğum, kameracı. Sağır. Sağır. Evet.
Manyetik mi?
Hayır efendim, sağır oldukları için tabii ithal cırt gelmiştir. Bakarak anlıyoruz. Fermuar mıdır efendim bu? Ekrem Bey. Efendim şimdi yine Ekrem Bey ile ilgili bir haberimiz. Dikkat. Göğsü kıllılar çok zeki. Soyunmayın efendim, rica edeceğim. Hayır, ihtimalen denge bozuktur, başka yerde tevekkül ediyordur diye düşündüm. Peki. Efendim bu çok hoş. Ekrem Bey'le ilgisi yok, hanımefendilerle ilgili. Dikkat. Askerliğini yapmış ve bilgisayar bilen bayan eleman alınacaktır. Ekrem Bey biliyorsunuz eskiler der ya hani göz var, izan var. Hiçbir şey yok efendim. Şimdi hanımlar da askerlik yapıyor ama artık biraz fazla onlarda da askerlik şartı aramak. İnsan şaşırıyor. Yine Ekrem Bey'le ilgili bir haber. Ya gerçekten ama. Yani özür dilerim, ben tabii size takmak istemezdim daha programın başına ama hep sizle ilgili çıkıyor. Ankara'da evine kurduğu teleskopla çevredeki evleri gözetleyen Münir Kuban, isim efendim ilgisiz de bakınız yaşla ilgisi var. Polis tarafından yakalandı. 65 yaşındaki adam karakolda verdiği ifadede karım geçen yıl öldü. Teleskopla kendime münasip bir eş arıyordum dedi. Herkes programa gelmiyor tabii. Efendim küçük şeker bir ilan. Ya bunlar tabii aslında basit, geçen dönem gibi vermiyoruz haberleri. Gönül Yazar'la ilgili bir haber bizim ilgimizi çekti. Diyor ki Spike'sız yaşayamam. Kim diye merak ettik. Demiş ki Gönül Yazar, yanımda kızım varmış gibi oluyorum. Onu kokladıkça ve öptükçe Yasemin'i öpüp kokluyor gibi zevkleniyorum diyor. Gönül Yazar Spike'ın uyumlu bir arkadaş olduğunu söylüyor. Efendim Allah herkese versin bir Spike, öpsün koklasın. Yalnızlar var. Niye orada ne oldu be? Ay, yalnız beyler, hanımlar kedi alıyor, köpek oluyor, bütün gün okşuyor, öpüyor, seviyor. Neden yapıyor işte hep? Aynı eş derdini Allah kimseye vermesin. Efendim Antalya'da hasret bitiyor. Futbolla ilgili bir haberimiz. Fotoğraf altına dikkat edelim. İn çocuğun fotoğraf altına. Amcaların bacaklarını göster. Diyor ki futbolcular hırs küpü. Bakınız hırs küpü futbolcuların yüzlerine bakalım. Bu futbolcular hırs küpüymüş.
Taraftarlarının önüne aylar sonra çıkacak olan Antalya sporlu futbolcular antrenmanlarda adeta hırs küpü. Bu arada disiplinsiz hareket eden Cafer'in de dikkati çekildi. Cafer hangisi olabilir? Merak içindeyiz. Burada bir Cafer var, disiplinsiz hareket etmiş. İşte biz de bunlara gülüyoruz salak salak. Ve efendim bir diğer küçük ilanımız, dikkat. Vadilede çalışacak elemanlar var mı efendim aranızda? Vadilede çalışacak elemanlar. Ne demek? Vadilede çalışacak. Bak ne işler var, Türkiye iş cenneti vallahi. Buna bir telefon bağlantısı yapacağız. Efendim Mehmet İçer Bey, buyurun efendim.
Alo. İyi akşamlar efendim.
Özür dilerim efendim. Ben yani <laughs> gerçekten şey yapmadım. Yani ilanda bir hata var diye ben size uyarma gereği duydum. Sesiniz böyle tok gelince tabii.
Evet, vardiyada çalışacak elemanlar aranıyor.
Ha.
Alpsan Plastik.
Evet efendim. Bir dakika. Şşş, şşş. Efendim yani siz vardiyada demişsiniz, bunlar şey mi yazmışlar?
Evet.
Evet. Başvuru oldu mu beyefendi?
Hayır efendim.
Peki çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için.
Bir şey değil efendim.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
Hayırlı akşamlar.
İyi. Dur dur, bitmedi daha ne? Bak Veci, Esra'dan kart geldi. Bunlar gerçek böyle, kendimiz hazırlamıyoruz. Diyor ki, Vecihim, kıvıcığım, ömrümün ilkbaharı, kozalağım. Hay göstereceğim birazdan, gerçek. Ay çöreğim, prensim, Esra sana kurban olsun yavrum benim. Bak sana iyilikle seslendim, anlamadın, silahlanmakta yarar gördüm. Yine de benim olmayı reddedersen senden vazgeçip davulcunuza kaçacağım. Ona göre anlaştık mı aşkım? Sana sulanan kızlara da sözüm var. Ama müstehcendir, ayıptır. Söylemiyorum demiş. Buyurun efendim, Esra silahlanmış halde. Vallahi göndermiş bak fotoğrafını. Göster çocuğum. İşte Esra. Vecihi nasıl sana uygun, kaçırma bak bu kızı. Hı? Dolaşıyorsun sonra peşimde telefon numaralarını ver diye. Ya çok biz bize oturuyoruz filan, ayıp olur mu? Benim çok bir içim ezildi benim ya. Ha? Bir içim ezildi. Hani olur ya akşam akşam böyle bir içi ezilir insanın. Bir dolaba gider bize etmiyor ama. Bizim şey var mı? Bir yiyecek bir şey falan bulabilir miyiz acaba? Civciv bulabilir mi yiyecek bir şey? Ha? Hayır şey var, şu şeyli var bir tane. Bizim Tarık Bey gibi şeyli gözlük, o gözlüklü değil mi o adam? Ne onun markası var bir tane. Kendi adam var sakal Tarık Bey gibi.
Siz Kentucky ile ilgili olarak mı geldiniz beyefendi? Tarık Bey.
<laughs>
Yahu arayabilir miyiz acaba? Hı? Ha, bir canlı bağlantı yapalım yani. Olabilir mi acaba? Ha?
Ya bana da bir şey söylesene.
Şafak Bey. Alo. Alo. Bekleyeceğiz biraz. Alo.
İyi akşamlar Galeri.
Alo, iyi akşamlar efendim.
Vereyim mi?
Peki dur, bir Hot Wings istiyorum ben. Bir Hot Wings yaz bana.
Evet.
Ben 8 parçalık küçük kanatçıklardan oluşan bir Hot Wings istiyorum.
Kola yaz. Tamam, 8 par...
Teşekkürler.
Cıkları da olacak.
Efendim?
Nasıl cıklar o?
Cıkları da içerisinde.
Evet.
Tamam.
Ne cıkı ya?
Kanat cıkları.
Cık mık hepsi içinde olsun.
Ha, cıkını da al.
Tamam.
Ne, dur bir dakika, şey yaz. Temeli yaz.
Bir de kurabiyesinden de olsun.
Biskıtından mı?
Evet.
Tamam olsun.
Bisküvi ne ya?
Bayağı bu da olsa olmuyor mu?
Ya, bisküvitin moderni bisküvit.
Göğüs istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Bunu? Ha? Bütün istiyorsun. Veci sen ne istiyorsun?
Bütün bir tavuk.
Hot Wings'ten istiyorsun.
Bir saniye.
Çocuğun kolu doldu ya. Var mı sizden bir şey istiyor musun? Bir iki kişi. Ne istiyorsun? Hot Wings istiyor bir de. Kaç? 8 parça Hot Wings istiyorsun. Tarık Bey siz...
<laughs> Ekrem, Ekrem.
Özür dilerim Ekrem Bey. Siz bir Tarık Bey vardı rahmetli, ona benziyor. Vallahi yani ay... Allah göstermesin. Çok da fena öldü adamcağız.
Öbür kola geçecek miyiz?
Neyse hiç anlatılmaz burada. Allah. Peki siz bir şey efendim Ekrem Bey? <laughs> Ne olsa fark etmiyor, evet. Biz tek...
Ne olsa fark etmiyor menüsü.
Ne olsa fark etmiyor menüsü.
Tamam.
Ya ama
Abi sen 50 tane Hot Wings getir buraya. Tamam öyle biz o dolacak kolu
Bu
arkadaşın kolu
olmayacak.
tarafa
yetmeyecek, ne yapacağız?
Yok 50 tane Hot Wings getiriyorsun.
zaten solak değil ya.
50 tane de normal menünü getir. Topla şunları, ben istemiyorum. Vallahi canım çekmiyor. Hadi topla şunları al git. Topla çabuk topla git işte de.
Buraya bıraksın.
Çok şey gitti adam yazık yani. Evet. İnşallah efendim. Şey var mı başka içecek falan bir şey istiyor musunuz? Kırma oraları. Kahveyi devirdi. Başka ha? Kola istiyor. Herkes kola istiyor. Peki çocuğum, teşekkür ederim. Hemen getir ama programda getir. Vespa'nın arkasına koy getir. Teşekkür ediyorum. Güle güle. Tuz biber getir, eksik etme. Vespa orada getireceksiniz ama hemen program bitmeden getir. Yürü. Program bitmeden getir.
Hot Wings gelene kadar o çantayı buraya bıraksaydı.
Kentucky amcaya selam söyle. Güle güle. Hey, yo!
Efendim hiçbir zahmetten kaçınmayarak... Efendim hiçbir zahmetten kaçınmayarak ta Almanyalardan sizler için getirttiğimiz hem televizyon programcısı hem şarkıcı, müzisyen Barbaros Hayrettin.
Okan'cığım bu programda hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. <laughs> Çok iyi ya.
İyi o zaman.
Of.
Nasılım?
Eyvallah. Barbaros, Barbaros çocuklar bir daha şuraya kapının önüne kadar gider misin rica etsem?
Giderim ama şu monitörlere çarpıyorum, çok korktum.
Olsun, üzerinden atlayacaksın.
Tamam, okey.
Koş.
Gidiyorum.
Bir daha çal, bir daha geliyor Barbaros. En iyi gelen bu oldu bu programda.
Okan'cığım bu programına hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Nasılım?
Pis kanepe.
Gazinoya git. Şık şıkılık şıkır. Langırt. Ah düştüm. Oynamayacağım. Durun. Dur. Ah. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Vallahi bak stüdyoyu terk ederim, kendi kendinize bağırırsınız burada sabaha kadar. Sen nereden bizim babamız oluyorsun ya?
Ha. <laughs> Okan, sevgili Okan.
Tamam kes, kes. Bak ciddileştik değil mi?
Çok ciddiyiz.
Ekrem.
Okan. <laughs> Aynı zamanda o Ekrem Bey kim biliyor musun Okan? Tanıştırayım, bizim basın danışmanımız Ekrem Bey.
Yapma ya.
Vallahi.
Fakat Barbaros'cum en çok Ekrem yaramazlık yapıyor stüdyomuzda.
Okan.
Evet Ekrem. Ekrem.
Artık biliyorsun.
Nereden çıktı bu baba? Yanlış anlama yani.
Yok. <laughs> Vallahi işte gayet normal, herkesin çıktığı yerden ben de çıktım sonra.
Peki biz her ne kadar dediysek de bu bir espriydi tabii.
Tabii kesinlikle evet.
Almanya'dan sizin için hiçbir masraftan kaçınmayarak getirdim.
Şimdi <laughs> evet, kutlarım vallahi doğru.
Evet.
Evet.
Ne zaman karar verdin Türkiye'ye gelmeye? Hatta Türkiye'de bir albüm çıkarmaya.
En kısa zamanda karar verdim desem aslında uzun zamandır vardı bende bu fikir, projeler vardı da oradaki çalışmalar nedeniyle bu tarafa pek yönelik gelemiyorum.
Hı hı. Hı. İstersen beyaz gibi yap, gözlüklerini hiç çıkarma.
Tamam.
Kızlar hep merak etsin. Bakkala filan da böyle git.
<laughs> Tamam. <laughs> Çok güzel.
250 gram peynir alacağım. Türkiye'de pek pahalıymış.
<laughs>
Bir yerde İstanbul'da nerede oturuyorsun şu sırada?
İstanbul'da birkaç yerde oturuyoruz patronlarımızın sayesinde. Merter'de oturuyoruz, Levent'te oturuyoruz, İstinye'de oturuyoruz.
Allah Allah.
Vallahi ne güzel.
Bu işte iyi para var yahu. Benim bile bir tek evim var.
Ya iyi para. İşte benim onların sayesinde 3 tane evim var şimdilik.
Hı hı.
Benim değil ama onların.
Peki şimdi bu kesin dönüş falan diye Almanya'ya gideceksin, döneceksin, hep gidip geliyorsun.
Gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim. Okan ben de orada senin böyle yaptığın şovlar, programlar yapıyorum, televizyon programı yapıyorum ama şunu hemen en başta söyleyeyim.
Televizyon programı yapıyorsun.
Türkiye'nin en iyi şov adamı ve şov programı gerçekten Televizyon Çocuğu. Yaşasın!
Hey yo!
Yeah!
Yanlış, yanlış, yanlış.
Doğru.
Yanlış, bir de Kibariye Şov var. Alkış! Eee.
Oh.
Ben gülüyor muyum? Madem caz konseri vermek istiyordunuz, niye bu programda çalışıyorsunuz yahu?
Okan'cığım biraz önce arkadaş geldi ya. Burger King'ten mi geldi o?
Yok şeyden, Kentucky Fried Chicken.
Ha oradan geldi de peki benim için de bir şeyler söyledin mi?
Gelecek şimdi 50 tane.
Hayır.